Merhaba ve bugünkü analizimize hoş geldin. Bugün önümüzde bize gönderdiğin oldukça ilgi çekici bir metin var.
Evet, merakla bekliyordum.
Konu, İkizler Burcu'nun kariyer ve finansal geleceği ve metnin açılışı o kadar güçlü ki yani görmezden gelmek imkansız.
Hı hı.
Diyor ki, iş hayatında, kariyerde veya parada hissedilen o durağanlık ve tıkanıklık devri tamamen kapanıyor.
Vay, bu gerçekten iddialı bir başlangıç.
Hem de nasıl? Hatta gökyüzünü bir otobana benzetiyor ve direksiyonda bizzat senin oturduğun bir hızlanma döneminden bahsediyor.
Bu, bana kalırsa bir kehanetten çok bir fırsat haritası sunuyor gibi.
Fırsat haritası, güzel benzetme.
Evet, ama bilirsin her hazine haritasında olduğu gibi burada da parlak görünen yollar var, gizli tuzaklar var ve asıl hazinenin nerede olduğunu gösteren şifreli ipuçları. Bizim bugünkü görevimiz de tam olarak bu.
Yani haritayı deşifre etmek.
Aynen. Bu haritayı enine boyuna inceleyip, vaat edilen o altına nasıl ulaşabileceğini analiz ederken, yoldaki tehlikelerden nasıl kaçınabileceğini de ortaya koymak.
Harika, o zaman haritanın ilk işaretleriyle başlayalım hemen. Metin çok somut sinyallerden bahsediyor. Telefonlar daha sık çalacak, e-posta kutusu dolup taşacak.
Hatta hiç beklenmedik yerlerden iş teklifleri gelecek diyor.
Evet, bu kulağa bir rüya gibi geliyor resmen. Ama Metin bu hareketliliği Uranüs gezegeninin yarattığı elektriklenmelere bağlıyor. Şimdi bu astrolojik dili bir kenara bırakırsak, elimizdeki verilere göre bu elektriklenme gerçek dünyada ne anlama geliyor?
Çok doğru bir noktaya değindin. Bu metaforu deşifre etmek lazım. Aslında bu Uranüs elektriği dediği şey günümüz ekonomisindeki ani, öngörülemez ve genellikle teknoloji kaynaklı değişimlerin ta kendisi.
Anladım.
Metnin işaret ettiği şey çok net bir makro trend. Dijital platformlar sayesinde geçmişte kolayca paraya çeviremediğimiz yetenekler.
Yumuşak beceriler dediğimiz.
Kesinlikle. O yumuşak beceriler artık doğrudan bir gelir modeline dönüştürülebiliyor. Yani senin doğal iletişim yeteneğin, ikna kabiliyetin, hikaye anlatıcılığın.
Hı hı.
Eskiden bunlar sadece birer karakter özelliğiydi. Şimdi ise bir YouTube kanalı, bir podcast, bir sosyal medya danışmanlığı için ana sermaye haline gelebiliyor. Metnin elektriklenme dediği şey, bu teknolojik devrimin yarattığı fırsat ağı aslında.
Yani Metin yeteneklerinle uyumlu, teknoloji destekli kapılar otomatik açılacak derken aslında pasif bir bekleyişten söz etmiyor.
Kesinlikle etmiyor. Oradaki otomatik kelimesi bir tuzak olabilir.
Nasıl yani?
Bu, sen evde otururken kapın çalacak demek değil, daha çok sürtünmesiz giriş anlamına geliyor.
Şöyle düşünelim, eskiden bir yazarın kitap yayımlatması ne kadar zordu. Onlarca yayınevinin kapısını aşındırması, editörleri ikna etmesi gerekirdi. Sürtünmesi yüksek bir süreçti bu.
Doğru.
Şimdi ise aynı yazar fikrini bir blogda, bir bültende veya bir e-kitap olarak doğrudan okuyucusuyla buluşturabiliyor. Kapı otomatik açılıyor çünkü. Artık arada o kadar çok kilit ve engel yok.
Anladım. Engellerin teknolojiyle kalkması.
Aynen. Metnin vaadi de bu.
Peki bu durum metnin en radikal ve belki de en korkutucu önerisini de getiriyor. Bir sabah uyanıp yıllardır yaptığın işi bırakabilirsin ve çok daha özgür bir sektöre adım atabilirsin.
Evet.
Bu gökyüzünden gelen cesaret fikri kulağa heyecan verici gelse de aynı zamanda büyük bir risk değil mi? Yani bu metin dinleyiciyi biraz sorumsuzca bir maceraya mı atıyor?
İşte haritanın en tehlikeli virajına geldik.
Ha.
Cesaret tek başına bir strateji değildir. Hatta stratejisiz cesaret felakete giden en kısa yoldur. Metin de bunun farkında ve hemen ardından en kritik uyarısını yapıyor.
Neymiş o?
Diyor ki, o kadar çok fikir, o kadar çok parlak nesne ortaya çıkabilir ki, metnin kendi tabiriyle maymun iştahlılık tuzağına düşme riski doğar.
Ah, o parlak nesneler sendromu. Bir ikizler klasiği sanırım. Yani diyorsun ki tüm kapıları aynı anda zorlamamak lazım.
Kesinlikle bir daldan diğerine atma, hiçbir fikri tam olarak derinleştirememe tehlikesi. Davranışsal ekonomide biz buna seçim paradoksu deriz.
Seçim paradoksu.
Evet, seçeneklerin çokluğu karar verme yetimizi felç edebilir veya bizi sürekli olarak yüzeysel denemeler yapmaya itebilir.
Şu meşhur 10 tane yarım kuyu kazmak yerine bir tane tam kuyu kazarsanız suya ulaşırsınız analojisi de tam olarak bu noktada devreye giriyor sanırım.
Tam olarak. Ama gel bu analojiyi bir adım ileri taşıyalım. Bu sadece bir kariyer tavsiyesi değil. Bu aynı zamanda modern bir girişimcilik ilkesi. Bugünün iş dünyasında buna Minimum Viable Product, yani asgari düzeyde uygulanabilir ürün yaklaşımı diyoruz.
Yani en basit versiyonuyla başla.
Aynen. 10 tane devasa proje planlamak yerine aklındaki en iyi fikri seçip onun en küçük, en basit ama çalışan versiyonu hayata geçirirsin. Suya ulaşıp ulaşmadığını görmek için bütün enerjini tek bir sondaj makinesine odaklarsın.
Eğer su bulursan.
O kuyu derinleştirirsin. Metnin astrolojik dille anlattığı şey aslında Silikon Vadisi'nin temel prensiplerinden biri.
Bu arada konuları böyle enine boyuna incelememizi seviyorsanız bu videoyu beğenmeyi, yorumlarda kendi düşüncelerinizi paylaşmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizin desteğinizle daha çok konuyu masaya yatırabiliriz.
Peki, bu çok ilginç bir bağlantı ama aklıma bir soru takılıyor.
Sor bakalım.
İkizler Burcu'nun en büyük gücü genellikle çok yönlülüğü, farklı alanları arasında hızlıca bağlantı kurabilmesi olarak bilinir.
Evet, doğrudur.
Şimdi bu metin tek bir kuyuya odaklan derken, bu doğal ve güçlü yeteneği köreltme riskini de beraberinde getirmiyor mu? Yani bu bir kartalın kanatlarını bağlayıp ona sadece koşmasını söylemek gibi bir şey değil mi?
Harika bir soru ve çok önemli bir nüans. Metnin uyarısını diğer her şeyi unut olarak okumamalıyız. Daha çok enerjinin nereye kanalize edeceğini seç olarak anlamalıyız. Şöyle bir benzetme yapalım. Bir nehir düşün. Geniş ve sığ bir yatakta aktığında gücü ne olur? Dağılır, yavaşlar.
Etkisi azalır.
Aynen. Ama aynı miktardaki suyu alıp dar ve derin bir kanyona sıkıştırdığınızda o suyun gücü muazzam artar. Kayaları bile oyabilir. Senin çok yönlülüğün ve farklı alanlardan topladığın bilgiler o nehrin suyu. Odaklanmaysa o kanyon.
Vay, çok iyi anlattın.
Metin suyunu kurut demiyor. Suyunun akacağı bir yatak seç ki gerçek gücünü ortaya çıkarabilsin diyor. O tek kuyuya odaklanırken diğer alanlardan edindiğin bilgiler o kuyuyu daha verimli kazmanı sağlayacak araçlar haline gelir.
Bu çok daha anlamlı. Yani mesele yetenekleri budamak değil, onları bir ana hedef için birleştirmek.
Tam olarak bu.
Peki bu çabaların finansal karşılığı ne olacak? Metin ani finansal girişler ve çıkışlar olabileceğinden bahsediyor.
Hı hı.
Bu, o bahsedilen yeni kapıların finansal sonuçlarının da hızlı ama belki de istikrarsız olabileceği anlamına mı geliyor?
Kesinlikle. Gig ekonomisi, proje bazlı işler, serbest çalışma modelleri tam da bu doğaya sahiptir.
Düzenli maaş yok.
Yok. Düzenli bir maaş akışı yerine bir projenin sonunda toplu bir ödeme alırsın. İşte bu noktada metnin ikinci büyük uyarısı devreye giriyor ve bence bu bölümdeki en pratik tavsiye.
Merak ettim.
Gelen parayı anında harcamak yerine biraz kenarda bekletmek o paranın bereketini arttıracaktır. Bu basit cümlenin arkasında çok derin bir finansal bilgelik var.
Yani kazandığın gibi harcama diyor.
Ondan daha fazlasını söylüyor. Ani gelen parayı, özellikle de düzenli maaşın dışında gelen bir parayı beynimiz farklı bir kategoriye koyar.
Nasıl yani?
Buna zihinsel muhasebe diyoruz. Bu parayı bulunmuş para gibi görüp daha kolay ve genellikle anlık tatminler için harcama eğiliminde oluruz. Bana yıllar önce danışmanlık verdiğim bir müşterimi hatırlattı bu. Büyük bir prim aldı ve hep hayalini kurduğu o pahalı spor arabayı hemen ertesi gün satın aldı.
Oo, klasik hata.
Klasik hata. 6 ay sonra kendi işini kurmak için bir fikri vardı ama başlangıç sermayesi yoktu. Para çoktan egzoz dubunu olup gitmişti.
Üzücü.
Metnin uyarısı tam olarak bu durumu engellemek için. O gelen parayı bir tüketim aracı olarak değil, bir sonraki hamlen için bir yatırım tohumu olarak görmeni öneriyor.
Anladım. Belki yeni bir ekipman almak, bir kursa yazılmak.
Veya sadece bir sonraki proje gelene kadar seni idare edecek bir güvenlik fonu oluşturmak için.
Bu harika bir perspektif. Gelen parayı daha fazla fırsat yaratacak bir sermayeye dönüştürmek.
Aynen.
Metnin son pratik tavsiyesi de yine insan ilişkileriyle ilgili. Sosyal çevre faktörü, arkadaşlardan duyulacak bir tavsiyenin veya bir sohbet sırasında yakalanacak bir fikrin yeni bir kazanç kapısı aralayabileceğini söylüyor.
Evet.
Bu da günümüzün network takıntısını doğrular nitelikte.
Evet ama bence metin burada daha samimi bir şey işaret ediyor. Bu kartvizit dağıtılan sıkıcı etkinliklerden ziyade güvendiğin insanlarla yaptığın gerçek sohbetlerin gücünü vurguluyor.
Doğru.
Fırsatlar sadece dijital dünyadan veya bireysel çabalardan gelmez. Bazen en büyük proje bir kahve içerken arkadaşının "aklıma şöyle bir fikir geldi, bu tam senlik" demesiyle başlar.
Fırsatın nereden geleceği belli olmaz.
Belli olmaz. Bu başarının izole bir arayış olmadığını, bir topluluk içinde etkileşimle büyüyen bir olgu olduğunu hatırlatıyor. Hatta az önce konuştuğumuz finansal disiplin konusunda da en iyi denetleyici bazen o arabayı almak yerine fikrine yatırım yapsan daha iyi olmaz mı diyecek kadar dürüst bir arkadaştır.
Harika. Öyleyse tüm bu analizi bir toparlayalım.
Toparlayalım.
Elimizdeki bu astrolojik metin aslında modern dünyanın kariyer ve girişimcilik dinamikleri için oldukça sağlam bir rehber sunuyor.
Kesinlikle.
Ana mesajı şu: Rüzgar artık arkandan esiyor ama yelkeni doğru yöne çevirmek ve dümeni sağlam tutmak sana bağlı. Değişime direnmek yerine zihni açık tutmak, yeni fikirlere merhaba demek ama hangi fikre odaklanacağını akıllıca seçmek ve gelen kaynakları akıllıca yönetmek gerekiyor. Pasif bir bekleyiş değil.
Son derece aktif ve bilinçli bir başlangıç dönemi bu.
Mükemmel özetledin.
Yani tüm bu analizin gösterdiği şey dönemin anahtar kelimelerinin şans veya kader olmadığı. Aksine odaklanma, strateji ve disiplin olduğu.
Hı hı.
Metin sana bir harita veriyor. Ama yolu yürümesi, kanyonu bulması, kuyuyu kazması ve çıkan suyu akıllıca kullanması gereken sensin. Fırsatlar var, evet. Ama bu fırsatları gerçek ve sürdürülebilir bir başarıya dönüştürecek olan şey, bu üç ilkeyi ne kadar iyi uygulayabildiğin olacak. Peki, şimdi sana soralım.
İşte en sevdiğim kısım.
Eğer bu metinde anlatıldığı gibi yeteneklerinin bir anda pazarla buluştuğu bir fırsat rüzgarı gerçekten bugün kapını çalsaydı, Yıllardır belki de sadece bir hobi olarak gördüğün, bundan para kazanılmaz canım diye küçümsediğin hangi yeteneğini veya tutkunu bu analizden çıkardığımız derslerle odaklanacağın o tek ve derin kuyuya dönüştürmeyi ilk olarak düşünürdün?
Bu keyifli ve derinlemesine analizde bize katıldığın için çok teşekkürler. Bu soru üzerine düşündüklerini ve kendi fikirlerini yorumlarda paylaşırsan bu sohbeti birlikte daha da ileriye taşıyabiliriz. Ve son bir not, eğer bu harita senin için çizildiyse bizden söylemesi gelen kutunda biraz yer açmaya başlasan iyi olabilir.